Gir. Aha, burada da helikopter var. Yes. Evet. Sen aç şeyden, Battlelog'u aç. Telefondan ya da bilgisayardan benimkilerini kopyala oraya. Allah Allah. Tabletten de olur. Bakayım burada he, harf aldın mı açılacak herhalde. Burada Venom'la bir uçuş keyfi var. Burası ha, burayı da oynamadım hiç daha. Burası da bayağı büyük ya. Multiplayer en aşağıda olmalı. İlk harf A. Amerikan olduk mu ilk harf A'dan. Ondan sonra B. A'dan C'ye daha yakın. B niye öyle tipsiz yerde? B içeride bir yerde. Neyse, önce dıştakilere bakalım. F, A'nın arkasında F var.
We now control Objective Foxtrot.
Foxtrot. Foxtrot'tan sonra en yakın Delta. Delta'da o iki katlı binalardan var. Ama daha helikopter çıkmadı. Burada demin giriş şeyinde helikopter gelmesi lazım bir harita. Düttürüdü, düttürüdü. Burada gözüküyor.
We've just taken Objective Delta.
Ne? Kim bilir, hiç bakmadım ya. O hiç aklıma da gelmediydi öyle. Orası da değişti. Burası E. E'de bayağı saklanacak yer var ha. Şeylerin arasına falan. Tamam. B ve C içeride kalıyor. Orada içeride savaşıyor. Neresi orası? Burası A. Aha da bura. Tütürüdüt. O burası daraldı. C 70 ve 28. Yani B C'nin içine biraz şey var. Hani Operation Locker gibi biraz şey, biraz içeride dövüşme var. Ha, aynen.
We just took objective Charlie.
Ondan sonra buraya ne var? Buraya adam yürürse şeyi attın mı kırılıyor mu ki buralar? Yok, niye kırılmıyor? Şey varmış, small. Ha, çatlaklar oluyor. Birisi yürüdü mü burayı bir şey yapmak lazım herhalde. Ya, haha. Şaka. Yok. Oraya düşünememişler düdükler. Yani buz gibi su. Biraz hasar alsan hoş olur sanki ya. Evet. <laughs> Burnundan da sümükler alınca donsa falan. Hemen. Aha, buraya hiç girmeliydim. Bura ne lan? Oo. Bu ne? X-Day 1. Bakalım, alalım. Ha, bu şey.
Bunu nasıl kullanıyoruz acaba?
We control objective Bravo.
<laughs> Bu iyi lan. Kendimi öldüreyim lan. Kendimi niye öldüremiyorum? Böyle saçmalık mı olur? Ulan day. Buna yukarı nasıl gitmiyor ya? Patladı. Bu kadar mıydı yani bu? İyi, bu haritayı da gördük. Bir tane daha harita kaldı herhalde. Ambulans.